Ediyoruz.
Peki Kızılay'ın çadır satmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben öyle bir olaya şahit olmadım çadır sattığı konusunda.
Ahbap'a satmış Kızılay efendim.
Bilmiyorum nereden bilgi geldi.
Kendisi de paylaştı. Ee, bizleri deprem olduğunda iki bin elli tane çadırımız.
Bilgi sahibi değilim. Yani kim böyle bir olay bilgi sahibi değilim. Böyle bir bilgi de gelmedi bana.
Ben söyleyeyim hemen. Kızılay Genel Başkanı sosyal medya hesabından da paylaştı. Ahbap da Haluk Levent de paylaştı. Biz Kızılay'dan satın aldık dedi çadırları. Onlar da yurt dışına göndereceğimiz, onlar için diktiğimiz çadırlar vardı. iki bin elli tane çadırı e, biz Ahbap'a sattık. Oradan gelecek parayla da yeni çadır üretecektik dediler. Özeti bu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Bilgi sahibi değilim. Yani konudan bilgi sahibi değilim.
Bilgi verdim. Bu konu bu efendim. Konu bu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şu an konumuz bu değil. Sahip olmadığım bilgi konusunda da yorum yapmam hiçbir şekilde. Dediğim gibi şu an biz depremin getirmiş olduğu yaraları sarıyoruz. Hemşehrilerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Efendim bu süreci sağlıklı bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz.
Ee, Ankara Büyükşehir Belediyesi ile birlikte mi çalışıyorsunuz Kahramanmaraş'ta?